Akıllı invertörlerin kısaca bağlantısını anlatacağız. Akıllı invertörlerin bu elimizdeki 3K'lık bir invertör. Alt bağlantılarını yapabilmek için şu kapağı çıkarmak gerekiyor. Bu kapaklar için de yan tarafta iki tane küçük vidalar var. Onları söktükten sonra şu kapakları çıkartıyorsunuz. Bu kapakları çıkardıktan sonra burada ortada gördüğünüz kırmızı ve siyah bölüm akülerin bağlantı kısmı. Yan tarafta gördüğünüz yerde güneş panellerinin bağlantı kısmı. Burada artıları ve eksileri yazıyor zaten. Güneş panelinin artısı, akülerin artısı, eksisi. Burada da AC in ve AC out yazıyor. AC out dediği bizim invertörden 220 çıkışı alacağımız yer. Buradan beslememizi alacak. AC in dediği yerde akıllı invertörlere TEDAŞ şebekesi ya da jeneratör bağlanabiliyor. Buraya da ya elimizde imkan varsa TEDAŞ'ın ya da jeneratörün faz ve nötrlerini, L fazdır, N nötrdür. Burada da AC out'ta bizim 220 çıkışı alacağımız yerden bu bağlantıları yapacağız. Bu bağlantıları 3x1.5'luk TTR kabloyla çıkışlarını alabilirsiniz. Akünün bağlantısına dikkat edin çünkü burada hata yapılıyor. Bazen çok ince kablolar kullanılıyor. 2.5'luk gibi, 4'lük gibi, 6'lık gibi kablolar kullanılıyor. Kesinlikle kullanılmaz. Bakır kablo olacak. En az 16'lık ya da 25'lik kablo kullanacaksınız. Güneş panelinin girişleri de güneş panelinin durumuna göre. Daha sonra bu bağlantıları yaptıktan sonra yan tarafta açma kapama tuşumuz var. Açma kapama tuşumuzu şey yapıyoruz. Burada kısa bir ayar göstereceğiz. Şu şekilde. Burada ayarları yapabilmemiz için şu tuşa yaklaşık 3-4 saniye basıyoruz. Buraya bastıktan sonra içerisinde geziyoruz. Mesela burası önemli bir şeydir. Bir kısmına girmek için içerisine giriyoruz. Burası utility demektir. Yani bu şebeke bağlıyken, invertöre şebeke ya da jeneratör bağlıyken tamamen şebekeden besler. Ancak ne zaman TEDAŞ'taki elektrik ya da jeneratör kesilirse akü ya da batarya kısmına geçer. Burası utility demektir. Yani UPS modudur. Biz burada eğer şey yapacaksak mesela solar öncelikli şurayı yapıyoruz. Solar, battery, utility. Yani önce solar, sonra battery yani akü, sonra utility. Biz burayı yaptıktan sonra şu seçimi yapıyoruz. Eğer şebekemizde güneşte varsa bunu yapıyoruz, şey yapıyoruz. Ama dediğimiz gibi bu sizin kendinize kalmış bir şey. Sadece UPS olarak kullanacaksanız, zorunlu durumlarda kullanacaksanız 0-1 ayarını UA kısmına alıyorsunuz. Onun haricinde diğer ayarları da burada yapabilirsiniz. Mesela burada bu ayarlara da nereden bakacaksınız? Kitapçığında hangi ayarın neye karşılık geldiğini şey yapabilir. Bu ayarı yaptıktan sonra başka da herhangi bir şey yok. Burada bütün değerleri gösteriyor. Biz güneşi bağlamadık. Sadece bir sistemi görmek için bu şekilde yaptık.